Artık telefonumuzu bir emülatör olarak kullanacağımızı biliyor muydunuz? Bildiğiniz gibi emülatör olarak cihazınızda oyunları oynayabilmek için bazı ayarlar yapmak gerekiyor. Örnek vermem gerekirse geliştirici ayarları, root ayarları ve benzeri türde cihazınızın üzerine eklenecek yazılımlarla bunlar gerçekleştiriliyor. Fakat artık buna gerek yok. Eski oyunları Delta isimli bir uygulamayla oynayabiliyoruz. Aynı zamanda iOS cihazlarınızda da bu mümkün. App Store'a girip Delta'yı indirdikten sonra Delta'ya giriş yapıyoruz. Daha sonrasında emülatörgames nokta com'a giriş yapıyoruz ve buradan PlayStation bir ya da Nintendo oyunlarını indirip telefonumuza yüklüyoruz. Daha sonrasında dosyalara kaydettiğimiz bu dosyayı dosyalardan çıkarıyoruz ve ardından Delta'ya giriş yaptıktan sonra Delta'nın oyun listesinde görüntüleyebiliyoruz. Delta ekranı klasik eski konsollara benziyor ve kullanımı oldukça rahat. Siz de eğer yeni nesil oyunlardan sıkıldıysanız ve eski oyunları özlediyseniz bu yolla indirip yükleyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de profilimizi takip etmeyi unutmayın.